Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Bildirim zilini de dokunursanız bildirimlerimi elde etmiş olursunuz diyorum. Ee, özel bakım, şahsi bakım için e, katıl butonu, emeğimin karşılığını aldığımı bilmem için de aboneliklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum ve e, Aslan Burcu'yla devam ediyoruz. Evet, altın tutan erkek geldi. Aslan kadını, e, maddi durumu iyi bir insanla tanışabilirsiniz. Bakın çok değerli, sizi düşünen, maddiyatı yerinde olan bir insan hayatınıza gelebilir diyorum. E, böyle söylüyorum açıkçası. Böyle bir enerji çıktı sizde. Hani maddi durumu bir insanla birlikteyseniz e, bundan destek alacaksınız. Belki de size bir teklifi olacak bu insanın. Direkt aşk kartlarının üstüne koydum. Elim oraya gitti. Demek ki bir aşk enerjisi var. Böyle bir insanla tutku dolu bir aşk e, yaşayabilirsiniz diyorum. Ve e, nasıl bir enerjidesiniz bakalım aslan burçları. Bereket simgesi kornikopya geldi. E, yani bu e, şu demek oluyor. Hani bereketin, bolluğun geleceği gözüküyor size de Mart ayında. Ve siz bereket bollukla başlıyorsunuz Mart ayına. Böyle bir enerjidesiniz açıkçası. Güzel bir enerji. Tabağınız bayağı bir tutmuş. Bu demek oluyor ki gönlünüzden geçen her isteğin çok çabuk bir şekilde olacağını söyleyebiliriz. Bu aslında bir yerde peygamber falımızda oluyor yani. Ve dileklerinize ruhani olarak da kabul göreceğini. Bakın yollarınız var. Ay doğmuş hanenize. Ee, burada biriyle bir karşılaşma, işle ilgili bir teklif, başarı sizi bekliyor, bir görüşme. Ondan sonra sevdiklerinizden baya biraz ayrı kalabilirsiniz. Bir yurt dışı yolculuğu var. Ee, ondan sonra ve ayrıldığınız kişiyle tekrar bir yolun ağzında bir araya geliyorsunuz. Aslan burçları kararlar vereceksiniz. Şehir dışına çıkabilirsiniz. İşle ilgili yollar yapabilirsiniz. Açıkçası burada iki ayrı balık, iki ayrı kısmetiniz, sevinç gözyaşlarınız var. Böyle diyebilirim ve yükselişe geçiyorsunuz. Bir dağın tepesinde gözüküyorsunuz siz ve bir köprüden geçeceksiniz. Çok önemli bir karar vereceksiniz. Korkacaksınız başta, sıkılacaksınız ama aslında ama o köprüyü geçeceksiniz ve karşılığında çok bolluk, bereket ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Kararsızlığınız varsa bu kararsızlığı üstünüzden atıyorsunuz. Tabağınızda irili ufaklı kuşlarınız var bakın. Üç ayrı yerden haber geliyor ve bir kısmet haberi alıyorsunuz. Beyaz yunus balığınız var. Kılıç balığınız var. Kılıçtan keskin oluyor işleriniz. Birileriyle karşı karşıya dört farklı bir zamanda bir teklif, Evle ilgili bir teklif e, alabilirsiniz. Evinizi taşıyabilirsiniz. Sanki böyle on dört numaralı bir yere gideceksiniz kapısında. E, on dört numara yazabilir, kırk bir numara olabilir diye görüyorum burada. E, öyle gözüküyor. E, böyle bir eviniz olabilir, kapı numarası ve böyle bir eve sahip olabilirsiniz açıkçası ve sevinebilirsiniz e, diyebilirim. E, on dört numara olabilir tavsiyem. Ee, öyle gözüküyor ya da kırk bir numara tersi olabilir yani. kırk bir veya on dört numaralı bir ev bekliyor. Bakın evlilik teklifi var. Ondan sonra yuva kurmak, birlikte olmak var aslan burçları ve ticari hayatta büyük başarı, büyük sevinç, irili ufaklı haberler, kısmetler ve bakın bıçak çıkmış burada. Ee, çok keskin bir şekilde arzularınızın olduğunu, dileklerinizin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Takım elbiseli bir işe, masa başı işi olabilir veyahut da böyle e, imalat müdürü olabilirsiniz masanızın başında, mühendisler olabilirsiniz kravatlı, e, bankada çalışabilirsiniz ve dahası avukat mesleği için çok geçerli bu. E, avukat olabilirsiniz e, diyebilirim. Çok başarılı bir meslek gözüküyor aslında, bir yükseliş ve güzel bir hediyeniz var bu konuda. E, bakalım arkadan gelen güncel yaşam ne? Beşinci çakra, baş melek Gabriel diyor, göğüs çakrası, akıl çakrası, genişleme var burada, gözlerinizin açıldığı, göz çakrası ve boğaz çakrasıyla bir konuşma, ağız çakrası görünüyor, yüz çakrası. Çok yakışıklı ve güzel bir döneme, bakışlarınızla büyüleyeceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Böyle kişisel bir enerji var. Ee, ruh kapısı var. Dualarla arınacaksınız. Ruhunuzu arındırıyorsunuz. Karşı tarafta ruhunu arındırıp size gelebilir. Karşı tarafın enerjisi de <coughs> böyle. Dedim ya, bayanlara altın tutan maddi durumu iyi erkek var. Size de kalp tutan kadın geldi. Aslan erkeği. Sevgi dolu bir kadın var ve bu kadınla evlenebilirsiniz. Aşk gözüküyor size. Su grubu duygusal bir kadın olabilir bu insan. Su grubu bir insanı hayatınıza alabilirsiniz. Ee, yengeç olur, akrep olur. Ondan sonra balık olur böyle. Duygusal, ne istediğini bilen güzel bir kadın, sevgi dolu bir kadın hayatınıza girebilir ya da barışabilirsiniz. Ee, dediğim gibi evlilik teklifleri bolca var zaten ama güzel bir enerjidesiniz. Bakalım akıl kartları size ne diyor, ne yapmanız gerekecekmiş.
Mart'ın başında geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz ve e, hamilelik haberleri alabilirsiniz sevdiğinizden. Yeni evliyseniz çocuk sahibi olma da var. E, zaten yeni evlilere de e, uzun süredir evli olanlara da bir bolluk bereket var açıkçası. Ve çocuklarla ilgili konulara eğilebilirsiniz aslan burçları. E, böyle gözüküyor. Ee, ve e, hava uşağı geldi. Mart'ın ortalarında zorlu bilgi, gecikmeler olabilir. Planlarda değişiklikler yapabilirsiniz. Düşüncesizce söylenen bazı gerçekler dile gelecek ve sizin canınızı sıkacak olabilir. Bunlara aldırmayın diyoruz. Mart ortasında böyle bir dönem geçirebilirsiniz. Ee, ama sonuna doğru tekrar gözden geçirmeniz gereken planlar olacak. Gözle görünenden fazlasının olması ve kötü bir zamanlamaya denk gelebilirsiniz. Kötü bir zamanınız olabilir, bir anınız, bir olay yaşayabilirsiniz. O düşüncesizce dile getirilen gerçeklerden bir kopuş olabilir diyor Mart ayının ortasıyla sonu arasında. Ve e, bakın ne diyor? Para, zaman ya da çaba hediyeleri, ama bu siz bu sorunu halledeceksiniz Mart'ın sonunda. Para ya da para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçlarınızı ödeme şansınız olacakmış. Ama çabalarınızın karşılığı e, ve yeni kariyer fırsatlarıyla kendinizi ve durumunuzu kurtarıyorsunuz. Belki de anlaşmazlığa düşeceksiniz ama kazanan siz olacaksınız. Hani zor bir durum gözükebilir ama ondan hemen çıkıyorsunuz. Mart sonu kariyer fırsatları var Mart ayında ve siz o fırsatları yakalayacaksınız. Bakalım aşk hayatınızda ne var? Karşıdaki kişi size ne demek isterdi? Ee, ilişki sorunlarınızı şifalandırmanız gerekiyormuş aslan burçları. Sorunlar sizi yıldırmasın. Sorunlarınızın içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfedin. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden demeniz gerekiyor. Mart ayı mesajınız bu ve iç sesinize güvenin diyor. Dedikodularla karar vermeyin açıkçası. Ee, sizden istenen bu e, Mart ayında. İkinci mesajınız, onunla romantik bir yolculuk bekliyormuş sevdiklerinizle. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkinizin baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor diyor. Siz şimdi Mart ayının başında belki de böyle bir plan yaptınız. Hani gideceksiniz ama bir hafta daha sonra gidebilirsiniz. Mart'ın sonuna kayabilir e, romantik yolculuk planları. Ama Mart'ın sonunda mutlaka ve mutlaka bu romantik kaçışı yaşayacaksınız. Karşı taraf ne diyor? Gerçek sevgi diyor. Benim sevgim gerçek. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Ee, Benim sevgim gerçek. Ruh eşim, ruh bağlantımız var ve ben seninle kalacağım. Seni sevdiğim için seni olduğun gibi kabul ediyorum. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin edecek. Olumlama aşkım gerçek diyeceksiniz diyor. Gerçek bir sevgi var partnerinizle aranızda ya da tanıştığınız kişilerle gerçek sevgi olacak. Böyle bir enerji var ve mutluluk dolu bir aşk hayatı sizi bekliyor Mart ayında. İş konusunda zorluklar yaşayabilirsiniz ama onları da rakiplerinizi de ezip geçeceksiniz ve başarılı olacaksınız. Çünkü aklınızla, zekanızla büyüleyeceksiniz insanları ve mutlu yaşayacaksınız, mutlu kalacaksınız inşallah. Her şey gönlünüzce olsun aslan burçları. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.